Biliyorsunuz Şanlıurfa'nın Bozova, harita gözümün önünde olsa hemen size söyleyecektim. Viranşehir, Siverek ve Hilvan kısmının haritaya göre sol tarafı göçmen kuşların göç yolu üzerinde. Bu dönemlerde martı ölümlerinin olması normal, çünkü oradan gelen, yani başka ülkelerden ülkemize gelen hayvanlarla onlara bulaşan hastalıklar olabilir. Biz bununla ilgili martılarımızın, yani biz bu aslında bugünlük bir iş değil, bu bir buçuk ay önce olan bir iş. Hepimizden haberimiz var. Bakanlığımızın Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü ve Karantina Dairesi zaten olaya el attı ama rutin olan bu. Yani e, bunu engellemek mümkün değil. Yani bizim göçmen kuşların yolunu değiştirmek veya onları engellemek gibi bir şansımız yok. Ama tedbirlerimizi aldık. Ölü olan martıların büyük bir çoğunluğunu topladık. Onları Doğa Milli Parklarla beraber teknelerle sahaya çıktık. Bizim Balıkçılık ve Su Ürünleri Şube Müdürümüz ve ekibi bir hafta boyunca sahada o martıları toplayıp analize, yani laboratuvara gönderdiklerimizin dışındakileri Gıda Kodeksine ve karantina yönetmeliğine uygun bir şekilde gömdük ve onların kireçledik. Dolayısıyla bu olan bir süreç. Yani hastalık nasıl insanlar, sağlıklı insan varsa hastalıklı insan da olacak. Canlının olduğu yerde ölüm de var. Bunu da kabul etmek lazım. Allah korusun. Bizim görevimiz bunu bizim kanatlı hayvan dediğimiz tavuklarımıza, hindilerimize, kazlarımıza bulaşmaması. Yani biz o ekonomik olarak orada bir kayıp yaşamak istemiyoruz. Yoksa doğal süreç içerisinde bunlar da var.